Tekrardan merhaba. Şöyle e, baz olarak şu anda sürmeyeceğim. Yüzümü zaten yeni nemlendirdim. Şu farmasinin fondötenini kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Çok da memnunum. Çok da güzel kapatıyor. Hmm. Eğer isterseniz altta linkini bırakırım. Bulabilirsem kullandığım malzemelerin. Ee, bu da White Wild'in kapatıcısı. Şöyle göstereyim. Bundan da çok memnunum. Bu arada sizinle biraz muhabbet edelim. Ee, göz altlarım biraz şiş. Neden diye sorarsanız, tek taş yüzümü kaybettim. Bulamıyorum. Evde her yere baktık. Ama maalesef yok. O yüzden yani bayağı moralim bozuldu. Ağladım dün akşam. Her tarafa baktık. Ama yok işte, bulamıyorum. Bakalım inşallah çıkar bir yerden. Bu arada sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bu kadar. Kaşlarım için de şunu kullanıyorum. Bunun markasını şöyle yazıyor. Görüyorsunuz inşallah. Saçlarım benim açık renk olduğu için koyu olanı kullanmıyorum. Açık olanı kullanıyorum. Kaşlarım zaten kalın, yani bana göre iyi. Şöyle boşluklarını dolduruyorum sadece.
Şöyle yeterli oluyor. Şöyle fırçalar almıştım Trendyol'dan. Yani içinde birkaç tane var şu şekilde. Çok da güzeller. İşimi de görüyor. Şu paletimi kullanacağım. Pastel'in Nude serisinden. Şöyle. Şöyle rimel olarak da Esen, Essence. Bunu Watson'dan almıştım. Hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Yani şunu da gratisten almıştım. Bronzer şu şekilde. Aydınlatıcısını kullanacağım. Fırçamın güzelliği. Pudra şu an kullanmadım. Ama Farmasi'nin pudrasını kullanıyorum. Çok uzun zaman oldu aldım. Şöyle göstereyim. Kapağı kırıldı. En son olarak da rujumuzu sürelim.
Şunu sürelim. Şunu da Bim'den almıştım. Golden Rose'un. Rengi çok güzel. Numarası da on altı. Şöyle kuruyacak. Makyajım bu kadardı. Şimdi saçıma geçelim. Hadi gelin. Şöyle üstümü değiştim. Saçımı da yapalım. Saçımı dün düzleştirmiştim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kullandığım elektrikli aletleri göstereceğim. Hangi marka olduğunu falan söyleyeceğim. Memnun muyum değil miyim? Bunları da sizle birlikte belirteceğim. Hadi gelin hemen başlayalım. Öncelikle ütümden bahsetmek istiyorum. Ütüm şu şekilde Arzum'un. E, bunu teyzem almıştı bana hediye olarak. Yani şöyle işte işimi görüyor ama yani harika ütülüyor diyemem. Dediğim gibi yani pek de memnun olduğum söylenemez açıkçası. Yani idare eder. Şu şekilde göstereyim. Daha sonra şöyle şurada elektrikli kahve cezvem var. Bunu da Karaca'dan aldım. Rose Gold rengini. Bundan gayet memnunum. İşimi de görüyor. Tavsiye ediyorum sizlere. Ee, biz bunu çeyiz paketi olarak almıştık. Beşli çeyiz paketi. Şurada şöyle yine Karaca'nın rondosu, blenderı ve şurada da şöyle mikseri ve blenderı var. Ee, şunlar çıkmıyor ama yıkayabiliyorsunuz. Yani ben şu ana kadar zorluk çekmedim. Bu şekilde idi. Çaycım da bu şekilde. Bu da hemen, bu da yine Karaca'dan. Ee, şurada kapağı var. Kettle olarak da kullanabilirsiniz sadece. Bundan da gayet memnunum. Çok da güzel yapıyor.
Şöyle tost makinemi göstermek istiyorum sizlere. Bu da Karaca'nın. Şurada, hemen şurada nasıl yapacağınız, ne kadar süre yapılacağı yazıyor. Mesela hamburgerler altı sekiz dakikada oluyormuş. E, sucuk sekiz on dakika, tost üç altı dakika, balık sekiz on dakika gibi burada bu şekilde yazıyor. E, içi de şu şekilde, şöyle göstereyim. Çok da güzel. Yıkayabiliyorsunuz. Bunlar çıkıyor. Bundan da gayet memnunum. Şurada da minik tatlı waffle makinem var. Bunu da arkadaşım bana almıştı ev hediyesi olarak. Korkmaz markası. Ee, her şeyin pembe olduğu için bunu da pembe tercih ettim. Bundan da çok memnunum. Çok tatlı oluyor. Ee, birkaç defa waffle yaptık eşimle. Şöyle içini de göstereyim. Bu şekilde silinebiliyor. Bunu tavsiye ediyorum. Yani gerekli mi? Belki hepiniz için değildir ama eğer alabiliyorsanız, durumunuz varsa almanızı tavsiye ederim. Çok da güzel oluyor. Şöyle son olarak süpürge makinemden bahsetmek istiyorum. Kapağını çıkarttım şu tarafını rahat getirmek için. Bu da Karaca'nın torbalı. Şöyle şurada perde, koltuk, halı, sert zemin ve turbo diye seçenekleri var. Ama e, ben ilk aldığımda bunu, ilk açtığım zaman evime geldiğimde e, sıkıntı yaşadım. Çünkü açıp kapatma tuşu çalışmıyordu. E, daha yeni evli olduğum için sonra tekrar onu yolladım. Belli bir zaman bekledim, bayağı bir zaman hatta. E, sonra geri getirildi, getirdiler. Daha sonra e, getirdiklerinde bu uç kısmının kırık olduğunu fark ettik. E, ekstradan gidip biz kendimiz başka bir uç alıp uydurduk. Ve de şöyle bir sıkıntımız oldu. Torbalı olduğu için torbasını bulmak yani çok zor. Zaten yorumlar okuduğunuzda da bunun zor olduğunu fark göreceksiniz. E, ben bunu tercih etmezdim ama dediğim gibi biz kampanyalı olarak set halinde aldığımız için mecburiyetten aldım. Yani çekimini de şöyle söyleyebilirim. Açıkçası çekimini de beğenmiyorum. Sadece aldığım eşyalardan süpürge makinesi istediğim gibi çıkmadı. Yani eğer almayı düşünüyorsanız, bana sorarsanız almayın. Tavsiye etmiyorum. Bu şekildeydi benim elektrikli aletlerim. Bu da bulaşık makinem. Biz tüm Beyaz eşyalarımızı Vestel tercih ettik. Şurada markası, modeli daha doğrusu yazıyor. B M dört yüz bir. Şurada iki tane, böyle bir, iki, dört, dört tane programı var. Şuradan çevirdiğinizde saatleri yazıyor. Yoğun, süper, elli dakika. Bu şekilde kapalıyor. Şurada da hızlı otuz dakika ve ekonomikte bir saat altmış beş dakika olarak belirtiliyor. Şuraya bastığımızda başlatıyoruz. Burada yarım yük olduğunda basabilirsiniz. İçi makinem şu an yeni bitti. Şöyle iç kısmını da göstereyim. Yeni açtığım için buhar oldu. Şöyle içi de aynı büyük. Bu kalkabilir asansörlü makinem bu arada. Alt kısmı da bildiğiniz gibi. Şuraya deterjanınızı koyuyorsunuz. Burada parlatıcınızı koyuyorsunuz. Bu şekilde idi. Şurada zaten yazıyor hepsi. Şöyle göstereyim. Makinemden memnunum. Sadece biraz kurutmasında sıkıntı yaşıyorum. Yani şu anlık bir sıkıntım başka, her, yani herhangi bir sıkıntım yok. Burada hemen buzdolabımız var. Bunu da Vestel tercih ettik. Şöyle size içini göstereyim. İç kısmı bu şekilde. dört tane böyle yan tarafında rafları var. Karşıda ise şu şekilde alt kısmında kahvaltılık haznesi var. Ben o şekilde değerlendirdim. Ve sebzeliği var. İç genişliği gayet iyi, büyük. Şuradan ayarlayabiliyorsunuz derecelerini. Hemen üstünü de gösteriyorum. Üstüm biraz doludur. Şöyle üstü de şurada bunu çıkartıyorsunuz. Buzluk kısmı var. Şunu döndürdüğünüzde buzlar dökülüyor içine. Bu şekilde iki raflı. Burada iki raf. Bu şekilde benim buzdolabım. Modelini de inşallah buluruz. Bir saniye. Hangi şurada bir yerde yazıyor muydu ya? Evet, şöyle şurada da maksimum tazelik. Bunu kullanıyorum. Yani işimi görüyor mu açıkçası ben de pek bilmiyorum ama çıkartmadım. Buzdolabımda duruyor. Şurada modeli yazıyor. Bu şekildeydi. Buzdolabım. Makinemi göstereyim. E, bunu da Vestel tercih ettik. dokuz kiloluk benim bu çamaşır makinem. Şurada böyle bu şekilde programları var. E, bu arada şöyle göstereyim.
Otomatik parmakla çalışıyor bunlar bu şekilde. İç haznesi oldukça büyük. Şu şekilde görüyorsunuz. Modeline de gelince modeli de şurada yazıyor. Bu şekilde modelim. Alt kısmında şu haznesi var. Bunu çıkartıp temizleyebilirsiniz. Çamaşır makinemden de şu anlık memnunum. Bir sıkıntı yaşamadım. Fırınımı göstereyim. Fırınım da Vestel'in. Şurada ayarları var. Bunlar içeri doğru gidiyor düğmelerin. Buradan saat ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da derecelerini ayarlayabiliyorsunuz. İçine gelince şöyle hepinizin bildiği fırınlardan gayet de güzel pişiriyor. Ben memnunum. Modelini de size hemen gösteriyorum. Modeli de şurada şu şekilde yazıyor. Fırından da memnunum. Sadece tek sıkıntısı benim için şu buraların çıkmaması. Ön tarafı silemiyorum. Ama sanırım bildiğim kadarıyla şu vidalardan açtığımızda çıkartabiliyormuşuz. Tek sıkıntısı bu. Başka bir sıkıntı yaşamadım. Pişmesi falan da gayet iyi. Memnunum yani. Testeremiz ocağımız da bu şekilde. Şöyle elektrikle yanıyor. Ee, ankastre sitemizin üstü bu şekilde. Bunu açabiliyorsunuz. Ama açtığınızda havalandırma daha da iyi gelmiyor. Öyle bir şey yok. Bize de orada çalışan beyefendi söyledi. Bunu da alıp çıkartmadım. Bu şekilde. Ee, dokunmatik basıyorsunuz. Bu şekilde havalandırmalarını açıyorsunuz. Şöyle ışık kısmı da burada. Göstereyim sizlere. Bu şekilde. Bunlardan da gayet memnunum.